Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün sizler için yine sizlerden gelen ve sizlerin çok sorduğu bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte benim özel melek kartlarımla. Evet, bugünkü konumuz deste seç yapacağım arkadaşlar. Aklımdaki kişiye karşı ben ne yapmalıyım? Yani bana e, özel e, ve kişisel danışmanlık için gelen danışanlarımın çok yoğunlukta sorduğu bir soru olduğu için ve son zamanlarda benden e, D M'den ya da WhatsApp aracılığıyla yazıp bu sorunun cevabını çok merak ettiğiniz için ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim sizler adına. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi yine bütünün hayrına olması dileğimle böyle güzel ve sevgi dolu enerjilerimi yüklüyorum melek kartlarıma. Ee, umarım güzel güzel cevaplar alırız. Aklınızdaki kişiyle ilgili ben ne yapmalıyım sorusuna bakalım nasıl cevap verecek benim kartlarım. Öncelikle her zaman olduğu gibi bütünün ayrı olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Şöyle bir kere kesiyorum ve yine her zaman olduğu gibi sizlerin odaklanmanız ve rezone olmanız adına kartlarımı şöyle bir bırakıyorum. Sizlerle bir rezone olun, şöyle bir odaklanın. Evet arkadaşlar, bu arada her zaman söylediğim gibi bütüne bir açılımdır, kolektif bir açılımdır, genel bir açılımdır. Lütfen siz her zaman olduğu gibi size ait olduğunu düşündüğünüz kısmı alın. Deste seç çok sever danışanım var, izleyenim var. Bu yüzden dolayı sizleri de kırmak istemiyorum ama deste seçte aklı karışan ya da kafası karışan danışanlarıma sesleniyorum. Arkadaşlar, ilk hangini niyetlediyseniz, ilk hangisi gözünüze çarptıysa ona niyetlenin. Ha, o size uymadı, başka biri uyduysa ya da ikisinin arasına gidip geldiyseniz her ikisini de dinleyin. Ya da hiç karar veremediyseniz hepsini birden dinleyin. Hangisini size daha yakın hissediyorsanız, hangisini size daha uygun hissediyorsanız onu niyetleyin, onu kabul edin arkadaşlar. Yani bunda o kadar kafa karıştıracak, bu kadar böyle kendinizi e, böyle düşünmeye sevk edecek bir şey yok yani. Hani önemli olan burada her zaman dediğim gibi benim size bir şekilde rehberlik edip yol göstermeye çalışmamdır. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Benden özel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört beş yüz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada çok özür diliyorum. Gerçekten çok yoğun bir zaman geçiriyorum. Bu yüzden dolayı da e, arada böyle dilim sürçüyor. Affedin ne olur, kusura bakmayın. Artık siz beni biliyorsunuz. E, bu yüzden dolayı da e, beni mazur görün. Evet e, arkadaşlar, e, ha şurada şunu da hatırlatmak istiyorum. E, bir e, yorumda görmüştüm onu. Çok kafama takıldığı için özellikle bu videomda üstüne basarak söylemek istiyorum. Arkadaşlar, benden özel danışmanlık alan e, danışanlarım çok çok iyi bilirler ki ben her zaman kendi seanslarımda gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizler için söylediklerim sadece size bir öngörüdür, yol göstermektir, sizi uyarıp rehberlik etmektir diye başlarım. Arkadaşlar, bunun altını lütfen kalın bir çizgiyle çiziyorum. Bunu bir burada da belirtmek istedim. Teşekkür ederim. Evet, haydi bakalım bakalım sizler odaklandınız, rezone oldunuz, aklınızdaki kişiye, kendinize niyetlendiniz. Şimdi üç tane deste seç yapacağım. üç deste yapacağım. Çok fazla değil. Hadi bakalım şöyle üç deste. Şimdi benim e, böyle e, minik minik civcivlerim var biliyorsunuz. Şöyle bir yeşil civcivim var. Bakın. Şöyle çok tatlış bir yeşil civcivim var. Şöyle şu desteğe koyayım. Hatta size doğru çevireyim. Böyle odaklanmanız daha güzel olur belki. Şöyle bir de pembiş civcivim var. Gördünüz mü? Şöyle de bir pembiş civcivim. Onu da şöyle koyuyorum. Ve bir de mavi civcivim var. Görüyor musunuz? Evet, harika. Bir de mavi civcivim. Ay, mavi civciv attı kendini ama. Şöyle. Aa, mavi civciv çok hareketli. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bir yeşil civcivim var, pembiş civcivim var, maviş civcivim var. Bunlardan birine odaklanın. Hangisi size yakın geliyorsa hem renk olarak hem böyle o anda hani içinizden sizi çeken, evet tamam bunda benimle ilgili mesajlar var diye düşündüğünüz hangisi ise lütfen ona odaklanın. Şimdi ben hangisiyle başlasam diyorum. Yeşille başlayacağım. Evet. Haydi bakalım bakalım. Yeşil civcivi seçen sevgili izleyenlerim ve danışanlarım. Bakalım bakalım.
Sizlere ne gibi mesajlar gelecekmiş? Sorumuz neydi arkadaşlar? Aklımdaki kişi ile ilgili ben ne yapmalıyım sorusuna cevap arıyoruz hep birlikte. Şimdi öncelikle ilişkinizle ilgili gelen mesajlar var, uyarılar var. Bakalım neymiş, bir onları verelim sizlere. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ilişki, öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle şu destelerimi de şöyle alayım. Evet, biraz çok olduk. Hah. Şimdi arkadaşlar bu ilişki geçtiğimiz onlu zaman, işte on yıl içi, on ay içi, onuncu ay, işte onlu bir zaman, her neyse ya onlu bir zaman öncesinden beri ileri gelen bir ilişki imiş. Şimdi bu ilişkide belki bir evlilikte evlilik bitmiş ya da evliliğe giden bir ilişkiydi, bu ilişki bitmiş olabilir. Şimdi çünkü bitmiş derken arada soğukluk ve mesafe var. Hatta ve hatta belki de aranızda şehirler ya da ülkeler var. Ama ve lakin bu ilişkiyle bağlantılı bakın e, yine hep genel olduğu için e, eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Çok üzüntü yaşamışsınız bu ilişkiye dair gerçekten bakın döktüğünüz gözyaşları var, pişmanlıklar var, kavga ve münakaşalar var aranızda. Özellikle de maalesef ki bu desteği seçen izleyenlerim ve danışanlarım, yani yeşil desteği seçenlerde kötü enerji de mevcutmuş. Yani size yapılmış, ilişkinize yapılmış kötü enerjiler de mevcut imiş. Şimdi bunun haricinde dediğim gibi arkanızdan dönen bazı oyunlar da söz konusu olmuş. Yani sizin arkanızdan bazı dolaplar çevrilmiş, bazı tuzaklara da belki maruz kaldınız. Ama tabii ki bunun farkında olmayarak, ama ve lakin belki de daha sonra bunların bilincine vardınız. Bakın dedikodular ve haberleşmeler de çok söz konusu olmuş. Yani şimdi ilişkinizle ilgili bilgi veriyor bana genel anlamda. Bir de huzursuz konuşmalar, huzursuz yazışmalar, sizi strese sokan ya da üzen olaylar yaşamışsınız. Evet, bir mücadele ve savaş verilmiş. Bakın zor durumda da kalmışsınız, zorluk da yaşamışsınız. E bir de üstüne üstlük burada yetersiz bakiyemiz var. Şöyle yetersiz bakiye özlemişsinizdir, bir göstereyim. Yetersiz bakiyemiz de var burada. Yani e, sizi e, ilişkinizde beklediğiniz gibi, yani sizin e, verdiğiniz çaba, e, emek kadar karşı taraftan görmediğiniz için de üzüntüler yaşamışsınız. Ama ve lakin hala aklınızda ve kalbinizde bağınız devam ediyor. Bakın arada soğukluk varsa da, mesafe varsa da, hatta şehirler ya da ülkeler de girmiş ise işin içine, Yine de hala üzüntüleriniz devam ediyor. Hala bir umut içerisindesiniz. Bakın fiziksel ve psikolojik sağlık problemleri de yaşamışsınız. Gerçekten şimdi burada gördüğüm ilişki emek verilmiş bir ilişki arkadaşlar. İkilemlerde kalmışsınız. Hatta zaman zaman belki de hani bu e, ayrılık acısından kaynaklı da olabilir. Burada hani e, ne erildir ne dişildir kesinlikle yargılamıyorum ya da bir şey söylemiyorum ama belki hayatına birini sokma telaşesi içine girdi. Belki de hani e, yara bandı gibi, hani belki birileriyle konuşsam etsem kafamı mı dağıtırım dedi ama yine de olmamış, olmamış yani. Ve bu yüzden dolayı da bakın eli kolu bağlı böyle çaresiz kalmış olarak görüyorum sizi. Şimdi bakın siz ne yapmalısınız? Bir kere kafanızda bazı düşünceler var bu ilişkiye dair. Hatta projeler üretmişsiniz. Belki de aklınıza ve kalbinize bazı hedefler koymuşsunuz. Yani ben böyle böyle yaparsam ya da böyle böyle davranırsam ne olur diye. Şimdi burada bakın ben e, yine hani e, bu desteği seçen danışanlarımı asla yargılamıyorum ya da yanlış söyleme, e, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ben biliyorsunuz her zaman gördüğümü söylüyorum. Belki siz de hani üzerinize yapılmış kötü enerjilerden arınabilmek adına belki bir yerlere gittiniz, birilerinden akıl fikir alıp danış, danıştınız artık hani olabilir yani insanız hepimiz böyle bir durumun içerisinde düşüyoruz zaman zaman maalesef ki ama ve lakin yine de istediğiniz sonuçlara ulaşamamışsınız. Hep o düzensizlik ilişkide sürmüş gitmiş. Yani bir var bir yok, bir dargın bir barışık ya da bir gelmiş ya da geliyor gibi davranmış. Tekrar dönmüş arkasına gitmiş. Hani sizi de üzmüş. Bakın ne dedim, sağlık problemleri de yaşamış. Oysa ki sizin en çok istediğiniz şey e, mutluluk. Mutluluk. Zaman zaman bakın bu ilişkide hırs da yapmışsınız. Hani hırs, kıskançlıklar da var. Bakın kıskançlık var. Arkadan dönen şeylerin tekrar karşınıza gelmesi var. Şimdi bunlarla ilgili özellikle e, bir iletişim ve haberleşme. Şimdi bu haberleşmeyi belki de siz yapabilirsiniz. Çünkü sizin zaten kafanızda bu kişiye dair bir girişim, bir atılım yapıp rahatlamak var. Yani ben bir arayayım, içimde ne var ne yok şöyle bir dökeyim, boşaltayım, bir oh diyeyim, rahatlayayım istiyorsunuz. Şimdi sizin yapmanız gereken öncelikle bir beklemeniz. Acele etmeyin. Biraz sakin olun. Akıl, mantık ve şuur çerçevesinde Hani e, sükunetle sizi burada beklemeye davet ediyor kartlarım. Zira zaten size bir anlaşma yolu gösteriliyor burada. Yani bir anlaşmaya gidilecek bir durum yaşayacaksınız. Ama aklınızdaki kişi size bu anlaşma için gelecek ama siz ona doğru bir harekete geçeceksiniz. Ama ve lakin yine sonuç itibariyle burada size söylenilen dur, bir sakin ol. Evet, kafanda bazı düşünce ve projeler var. Hala aranızdaki bazı husumet, düşmanlık ya da o öfke geçmedi diyor kartlarım. O yüzden dolayı da sizin burada eğer ki o mutluluğu istiyor iseniz, bakın onlu zaman ne dedim? Gözyaşları dökülmüş ilk başlarken, üzüntüler yaşamışsınız. Yani belki de hani onlu zamandan beri hayatınızda ve onlu zamandan beri de üzüntü yaşıyorsunuz. Yine size diyorum ki onlu bir zaman içerisinde de aslında o mutluluğu yaşayacaksınız. Ama o mutluluğu yaşayabilmek adına da sizin şu anda eliniz kolunuz bağlı, çaresiz bekliyorsunuz. Hatta bu engeller de olabilir arada. Burada size düşen, evet belki içiniz içinizi yiyor olabilir ama ısrarla söylenilen bekle, sabit kal, hedeflerin doğrultusunda zaten bir anlaşma olacak. Sadece size burada düşen sakin olmak, huzursuzluk çıkarmamak. Yani ne kendinizi huzursuz edin, ne karşı tarafı huzursuz edin. Biraz bir bekleyin bakalım neler olacak. Tek korkunuz aklınızdaki kişinin sizi savurup atması ama ve lakin düşünceler de değişebilir. Lütfen bunu unutmayın. Evet, şimdi güzel. Bakalım bakalım diğer destemize bakalım. Şimdi diğer destemiz hangisi olsun? Evet, pembiş civciv olsun. Şimdi pembiş civcivimizi alalım. Şöyle. Evet. Pembiş civcivi seçen izleyenlerim ve danışanlarım. Bakalım bakalım. Sizlere ne gibi mesajlar gelecek aklınızdaki kişiyle ilgili? Bakalım aklınızdaki kişiyle. Hmm. Siz ne yapmalısınız? Aklınızdaki kişiyle ilgili ne yapmalısınız? Mi? Hani. Şimdi o çok güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bir kere sizin aranızdaki ilişkide gerçekten çok güçlü bir bağ varmış. Bakın güçlü bir bağ, kopmayan bir bağ. Ama ve lakin sizin aranıza şeytanlık yapan ya da şeytanca düşünen insanlar girmiş arkadaşlar. Bakın ihanet.
Maalesef ki e, şimdi bu ihanet, hainlik ki ihanet konusunda biliyorsunuz ben e, genel anlamda hep şöyle derim. Bakın her iki kart, bakın iki ihanet kartı da buraya geldi. Bakın şurada da ihanet, burada da ihanet. Görüyor musunuz? Bakın ihanet. Her iki e, ihanet kartım da burada. Şimdi e, aslında aklınızdaki kişide de kabahat yok. Çok samimi söylüyorum. Yani ne dedim? Şeytanca düşüncelerle, şeytanlıkla bu eril enerjiyi ya da dişil enerjiyi size hainlik ya da ihanet etmesi konusunda böyle hani zıvanadan çıkartmış insanlar olmuş etrafında. Şimdi bazen e, beşer şaşar, insanlar zaman zaman yanlış yapar. Çünkü bakın ilk kart zaten çok önemli. Aranızda dediğim gibi güçlü bir bağ var. Bu bağ kopmayan bir bağ. Yani ne senle ne sensiz mantığındasınız. Çünkü bakın e, aklınızdaki kişi her ne pahasına olursa olsun sizi kaybetmemek adına aslında size bir yola çıkmak istiyor. Ama ve lakin etrafındaki insanlar bakın sizi kazanmak istiyor tekrar. Ama maddi ama manevi, belki aranızda hani böyle bir muhabbet de geçmiş olabilir. Bakın maddiyat da var hem bir de burada. Ama işte etrafınızdaki insanlar sizi öyle bir e, şey yapıyor ki yani nasıl söyleyeyim, e, yaptıkları konuşmalar ya da davranışlar sizi bunaltıyor o aklınızdaki kişiyle ilgili. Belki de o size geldiğinde siz de ona adım atmak isteyeceksiniz ama ne olacak? Çevre baskısı. İşte sen ne yapıyorsun, sana öyle yaptı böyle yaptı, sen hala e, onu işte görüşecek misin, konuşacak mısın gibi bir şey bir şey denilebilir size. Şimdi o yüzden dolayı biraz da siz çevrenin de hani korkusunu taşıyorsunuz kendi üzerinizde. Şimdi sizin yapmanız gereken zaten bakın hislerinize ve sezgilerinize güvenin. Bir kere çok sıkıntı. Sizde de dörtlü zaman veriliyor. Bak dört yıl içi, dört ay içi, dördüncü ay, dörtlü bir zaman. Çok sıkıntı yaşamışsınız bu ilişkiye dair. Ve kendi içinizde de sıkıntılar yaşıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı, böyle yorulmuşsunuz, bezmişsiniz, bıkmışsınız bir şeylerden. Artık yani yapsam ne olur, yapmasam ne olur mantığındasınız belki de. Ama ve lakin burada yine diyor ki kendi kendine ikiyüzlü davranıyorsun sen. Ya tamam hani dil başka söylüyor, e, akıl başka söylüyor, kalp başka söylüyor arkadaşlar. Olmaz yani, eğer bir şeyi istiyorsanız da istemiyorsanız da kalbiniz, aklınız ve diliniz üçü de aynı şeyi düşünerek e, konuşacak. Ama akıl başka, dil başka, kalp başka konuşursa zaten e, Ne olumlu ne olumsuz hayatta hiçbir şeyi başaramazsınız, yaşayamazsınız arkadaşlar. Hep diyorum ya hani niyet niyet derken hani niyette nasıl akıl, dil, kalp üçü birden çalışıyor. <coughs> Pardon. O yüzden dolayı da siz de ne yapacaksınız arkadaşlar? Eğer böyle bir şeyi, eğer gerçekten hani aklınızdaki kişiyi gerçekten tekrar hayatınızda istiyorsanız siz de etrafınıza çok fazla e, şey yapmayın, yani takılmayın. Takılmayın. Evet, bu kadar basit. Şimdi ilişkide bakın kötü durumda kalmışsınız, şanssızlıklar yaşamışsınız, yıkım olmuş. Ama ve lakin bu yıkımın arkasından hemen sonra yeni bir başlangıç görüyorum. Ee, özellikle e, belki de altı yıl içi, altı ay içi ya da altıncı ay ya da altılı bir zamandan beri tanıdığınız bir kişi ise ya da hayatınızdaki bir insansa tekrar önümüzdeki altılı zaman içerisinde sürpriz mutluluklara hazır olun, geliyor. Ayrıca sabırsız davranmayın. Bir şeyleri kadere ve akışa, zamana bırakın. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar, görmeyin, duymayın, konuşmayın. Etrafınızdan size gelen konuşmalara, dedikodulara ya da sizi sıkıcı durumda bırakacak ya da size laf söyleyecek insanlara itibar etmeyin. Böyle insanlara prim vermeyin. Herkesin aklı var, fikri var deyin arkadaşlar. O yüzden lütfen tedbirli ve dikkatli davranın ve hiç kimsenin de size ayıplamasına, kınamasına izin vermeyin. Eğer ki aklınızdaki kişi zaten iletişim var, haberleşme var, görüşme var. Bakın çünkü sizin aranızda en başta dediğim gibi güçlü bir bağ var ve sizin birbirinize karşı duygularınız var. Sadece bir şanssızlık yaşamışsınız. Yani sizin yapmanız gerekenler az önce söylediklerim. Ona göre arkadaşlar en güzel zaten kartlardan biri. Evet, bir şanssızlık var ama şansınız geri dönüyor. Evet evet, küskün aşıklar gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle inşallah barışıyor. Evet, bana gösterilen böyle. Şimdi bakalım bakalım. Eğer tabii bunları yaparsanız, yani bu da hani benim kartlarımın söylediği. Şimdi geldik geldik kime geldik? Maviş civciv. Evet. Şimdi maviş civcivimize bakacağız. Hadi bakalım maviş civcivi niyetleyenler için bir gelsin bakalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili ben ne yapmalıyım sorusu. Heh, bu boşanma, bak bitiş. Şimdi sizin bir kere beş yıl içi, beş ay içi, beşinci ay. Oo.
Bitmiş arkadaşlar, bu ilişki bitmiş. Bak bitmiş. Şimdi iki tane mahkeme kartı geldi. Şimdi bu iki mahkeme kartı der ki sizin bu ilişkide bir kere net keskin bitişiniz var. Zaten boşanma kartı da geldi. Evliyseniz boşanmışsınız. Evlilik yoluna gidiyorsanız işte yüzük taktıysanız yüzük atmışsınız ya da evlenirim belki de dediğiniz eril enerji ya da dişil enerji ise de bitmiş. Ve bunun bir daha da zaten bakın geri dönüşlü yok. Bak aşk aşk varmış aranızda. Bak en güzel kart aslında aşk kartı, o da size geldi. Aile kartı ama ters ters ters. Hepsi ters. Ve sizin hayatınıza girecek başka birisi var arkadaşlar. Bu desteği seçen, maviş desteği seçen arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili zaten yapmanız gerekenleri siz fazlasıyla yapmışsınız. Kafanızda mahkeme yapmışsınız, ölçmüşsünüz, biçmişsiniz, doluya koymuşsunuz, boşa koymuşsunuz. Bak psikoloji yerle eksen, şizofrene bağlamış diyor. Delirmiş, delirmiş, şizofrene bağlamış. Kim siz? O kadar psikoloji bozulmuş ki bu ilişkide. Yerle eksan bitmiş yani. Bak darlanmışsınız, bunalmışsınız, bir kaosun, bir kısır döngünün içinde yalanlar, bak yalanlar, yalancılar. Efendim ya belki de yalvardınız, bak otoriter ve zalimkar bir tavra maruz kalmışsınız aklınızdaki kişiyle ilgili. Ama sözlü şiddet, ama Allah vermeye fiziksel şiddet bile belki yapmış size. E yazık günah değil mi? Şimdi onunla ilgili siz zaten çabada sarf etmişsiniz bak. Ah yani yok arkadaş, bundan hiçbir şey olmaz. Kendinizi boşa boşa üzüp yıpratmayın arkadaşlar. Yani o yüzden dolayı burada size söyleyeceğim, hayatınızla ilgili sizin yapmanız gereken denge. Yani siz aklınızdaki kişiyle ilgili yapacağınızı fazlasıyla yapmışsınız. Sizin şu an yapacağınız, bakın psikoloji ne dedik? Şizofren, yerle yeksan değil mi? Şizofrene bağlamışsınız, psikoloji yerlerde. Ama ters çıktı. Ha ters çıkınca nedir? O kafanızdaki takıntılardan, o psikolojik sorunlarınızdan ya da bu aklınızdaki kişiyle ilgili yaptığınız mücadelede artık siz sona gelmişsiniz. Ha bir müddet daha belki de Allah rızası için deyin siz de içinizden onu. Allah rızası için belki biraz daha ona bir bekleme süresi tanıyın. Ama ve lakin hayatınızı dengeye sokun arkadaşlar. Yani kısacası maviş desteği seçen arkadaşlarım bir şeyler bitmiş. Bakın çok yalvarmışsınız. Belki siz gittiniz. Tekrar sizi yalvararak belki de aklınızdaki kişi geri döndürdü. Bakın burada Belki de yalvar yakar sizi geri tekrar o aldı hayatına ama siz zaten bir araya gelseniz de gene ayrılırsınız. Yani bakın boşanma kartı yani. Gelseniz de tekrar bir araya gelseniz de gene size ayrılık var. Biter, gitmez yani. Bu ilişki gitmez. Çünkü bir şeyler bitmiş aranızda. Zaten gelen kişi, aklınızdaki kişi yalan, yalancı. Yani size gelir gene bir sürü yalan söyler. E, zaten hisleriniz, zaten sezgileriniz kuvvetli. Siz zaten bunun bilincindesiniz, farkındasınız. E size yazık, günah değil mi? Bak başka insanlara fırsat tanıyın, başka e, kişilere kapınızı açın arkadaşlar. Yani boşa boşa takıntı yapmanın bir anlamı yok ki. Niye kendinizi hasta edip üzüyorsunuz? Siz aklınızdaki kişiyle ilgili ben ne yapayım diye düşünürken aklınızdaki kişi başkalarıyla başka şey yapıyor o zaman. E size yazık şimdi. Siz onu düşünüyorsunuz ama onun dünya umurunda değil. Oo. Yani o yüzden sizin de yapacağınız arkadaşlar bu bitmiş, biten bitmiş, giden gitmiş. Hatta ve hatta aranızda belki de maddiyatla da alışveriş olmuş. Para kaybınız da var sizin. Maddiyat da vermişsiniz. Ya siz vermişsiniz ya karşı taraf, artık neyse o sizin aranızda ama böyle bir şey de yaşanmış. Ama ve lakin bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu desteği seçenler lütfen hayatınızdaki dengeleri yerine oturtturun. Sizin bu aklınızdaki kişiden ne köy olur ne kasaba olur. O yüzden dolayı da siz bakın ne kadar duygularınız var. Hala duygularınız var. Her ne olursa olsun gelsin benim işte ben gene kapımı açarım diyorsunuz ama işte kızın ayağı öyle değil arkadaşlar. Değil yani. Hani üzülürsünüz, gene siz üzülürsünüz. Ben bunu özel danışanlarıma da söylüyorum. Hayat sizin hayatınız. Ben gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Yani bu desteği seçen arkadaşlarım yoluna ve önüne baksın. E, hayatını e, düzene ve dengeye oturttursun. O sizin niyetlediğiniz, o aklınızdaki kişiden e, ne yapsanız da faydasız diyorum maalesef. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, sürçülisan ettiysem affola. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizin gönlünüzü, kalbinizi ferahlatacak güzel bir açılım olmuştur sizlerin adına. Hepinize beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, Makbuş ablanın ailesinde olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. O güzel yorumlarınıza, o güzel beğenilerinize hepsine tek tek bakıyorum ve hepsini sevgiyle kabul ediyorum ve kucaklıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.